Şimdi e, Sedat, şimdi sana da bir soru sorayım. E, tabii her iki konuşmacı da şey dolu. Tabii onun için e, vakti de biraz şey konulu kullanalım, efektif kullanalım. Şimdi hem e, Ferhat Özsoy hem de Namık Kemal e, e, Dinç konuşurken Şeyh Said isyanı ya da Şeyh Said hadisesi diye belirttiler. Tabii ki Şeyh Said'in li, hareketin lideri olması böyle bir tanımlamayı uygun görüyor mu? Yoksa bu daha geniş çaplı bir e, tanımlama mı gerektiriyor? Yani burada e, isyan, bu isyanın adını nasıl koyacağız yani? Ve buradan hareketle burada amaç ve karakter nasıl belirleniyor bu e, ayaklanmada?
Ben, ben sorunuza geçmeden önce özellikle bir hususu belirtmek istiyorum.
Tamam.
Ee, bu Serhat'ın Ermenistan olma meselesi. Onu biz çoğu zaman çok afaki bakabiliyoruz ama Serhat gerçekten bin beş yüzlerden beri Kürdistan'dır. Bunu belirteyim. Bunun şey için demiyorum. Yani bunun e,
Tamam, şöyle diyelim, şöyle, şöyle diyelim Serhat aslında bin dokuz yüz on beşe kadar, çünkü ben de yarı Serhat yarı Garzanlıyım, onu söyleyeyim. bin dokuz yüz on beşe kadar, yani mesela Bitlis diyelim ki bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımından önce ancak Kürtlere ve Ermenilerin ortak yaşadığı bir şehirdir.
doğrudur.
bin dokuz yüz on beşe kadar Kürtlerin ve Ermenilerin ortak vatanı olduğunu söyleyelim. Tamam, evet, bu konuda anlaşalım. Devam edelim şimdi.
Doğrudur. <laughs> Doğrudur. Bir şey babında bunu söylemiyorum. Bir tarafı reddetme babında bunu söylemiyorum.
Yok yok, hayır hayır, zaten anladık.
Ona gidersek şeye bile sorarız.
Tamam.
Erivan kimin kentiydi mesela?
Tamam, okey. Şimdi amaç ve karakterini belirleyen şey nedir burada? Yani burada bu serhildanın, bu ayaklanmanın tamam zorunluluktan kaynaklanıyor, inkardan, redden kaynaklanıyor ama burada işte az önce Ferhat da söyledi, Azadî Örgütü var, diğer liderler var. Evet.
Yani biz bu meseleyi bence bin dokuz yüz yirmi beşi tartışırken biz e, özellikle e, Cibranlı Halit Bey'e haksızlık ediyoruz. Yani bütün bu tartışmalarda Cibranlı Halit Bey hakikaten bu azadi dediğimiz hareket, yani bizim son e, şeylerde bir e, işte azadiye dair bazı belgeler falan da bulduk. Azadi'nin ne zaman kurulduğu, etki gücünün ne olduğu, nasıl örgütlendiği hususunu az çok biliyoruz. Ee, Halit Bey bütün bu bin dokuz yüz yirmi beş hareketi içinde milli duyguları çok çok gelişkin olan bir insan ve aynı zamanda ordudan gelen biri, nizamı biliyor, devletin kendisini iyi tanıyor. Yani Osmanlı ordusundan geldiği için iyi tanıyor ve, ve bir kadro yaratıyor.
Evet.
Mesela e, İhsan Nuri kendi anılarında anlatır. İhsan Nuri'yi ilk defa amiyane tabirle örgütleyen kişi e, Cibranlı Halit Bey'dir.
Evet.
Ondan önce İhsan Nuri gidip İstanbul'da Jin dergisine gidip Jin dergisiyle kavga ediyor. Siz nasıl Mustafa Kemal'e karşı işte şey yaparsınız, muhalif olursunuz diye. Ama ondan sonra dönüşen ve değişen bir İhsan Nuri gerçeği var. Bu İhsan Nuri'nin daha sonra biz Ağrı e, direnişinde göreceğiz.
Evet.
Burada şu mesele önemli, yani Azadi'nin e, işte bir siyasi yön tarafı var, yani siyasi çalışmaları var. Bir de dini yön dedikleri, yani işte dini daha çok böyle bildiğim e, kitleye dönük çalışmalarda, bu kitleye dönük çalışmalarda şeyi görüyoruz biz.
Şeyh Said'i görüyoruz. Ama işin siyasi boyutu mesela bir şeyde bin dokuz yüz yirmi üçte ve yirmi dörtte Erzurum'da e, Sovyet temsilcisiyle görüşüyor Halit Bey. Sovyet arşivinden çıktı. Halit Bey'in o zamanki istekleri muazzamdır. Halit Bey'in tasavvur ettiği Kürdistan, bir, bir Kürdistan tasavvuru var yani milli bir Kürdistan tasavvuru var. Yusuf Ziya konusunda, Yusuf Ziya Bey konusunda, Yusuf Ziya e, daha sonra birinci, birinci meclisin kapatılmasından sonra devlete karşı refleks geliştirmiş, bunları konuşmamız gerekiyor bir, bir şahsiyettir. Ondan önce kendisi tüccardır, aynı zamanda da siyah, şeyde birinci meclistedir ve bir dönem içinde şeye de e, İstiklal Mahkemesi'nde yer almış. İstiklal Mahkemesi'nde kendisi komitede de yer almış. Karadeniz'deki e, Rumların mahkemelerinde yer almış bir kişi. Sonraki süreçte bir dönüşümü var ama bütün bu dönüşümü yaratan e, figürü bana sorarsanız Halit Bey'dir. E, ve Halit Bey bin dokuz yüz on dokuz Kasım'ında Azadi'yi kuruyor. Komitedir bu. Askeriyenin içinde bir komitedir bu. Kürt subaylar var. İşte asubaylar falan var, çavuşlar var. Bu şekilde bir örgütlenme. Ama stratejik hataları şu. Bir, Halit Bey'in bu e, komiteyi olgunlaşmadan sivile açması bir sorundur. Çünkü sivile açtığın zaman korkunç derecede deşifre oluyorsun ki Hacı Musa Bey gibi birini alıyorlar mesela. Hacı Musa Bey gün be gün bin dokuz yüz yirmi beş e, bir şeyin de Bingöl, şey, Muş'un da ilk valisi olan Sakıp Beygo'nun bir raporu var. Sakıp Beygo raporunda diyor ki daha Şeyh Said hadisesi başlamamış. Ee,
Niye buna hadise diyoruz? Ben onu anlamadım.
Musa, ben orada geleceğim.
Evet.
Musa Bey diyor gelip bana şunu söyledi. Yani siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum ki bir kaynaşma var. Ben cemiyete sızmışım diyor. Merak etmeyin diyor. Ben gün be gün diyor Mustafa Kemal'e telgraf gönderiyorum yani. Biliyorlar bin dokuz yüz yirmi dört itibariyle devlet Azadi'nin çalışmalarını, örgütleme tarzını, hangi şubede kimin olduğunu hepsini biliyor devlet. İyi de takip ediyor. Şeyh Said'in de buna Azadi'ye üye olduğunu biliyor devlet. Ee, şey dememin sebebi şu, e, Ferhat da takdir eder ki bu meselenin başlanma şekli, bana sorarsanız Şeyh Said o kış e, bir şekilde Piran üzerinden Rojava'ya geçme gibi bir niyeti var. Çünkü kışın ortasında Serhildan başlamaz.
Şimdi Sedat sen çok az konuştun yani <laughs> haksızlık olmasın. Sonra Ferhat'a döneceğim. Şimdi bir de şu tabii çok önemli. Yani bir serhildan yaşanıyor, bir ayaklanma yaşanıyor. Nedenleri, patlama anı, yol açtığı o günkü konjüktür, bir sürü hikaye anlatabiliriz. Ama e, az azımsanmayacak bir birikim de var. Yani tamam, yani örgütün belli kadroları içeri alınmış, esas beyin takımı e, içeri alınmış ama neden peki hareket başarıya ulaşmıyor? Yani, yani Serhildan'ın başarıya ulaşmasındaki temel etkenler sıralarsak neyi sıralayabiliriz?
bin dokuz yüz yirmi yine İhsan Nuri'ye döneceğim. İhsan Nuri e, Irak'a sığındıktan sonra bin dokuz yüz yirmi beşte bir e, rapor yazmış. bin dokuz yüz yirmi beş inkılabı diyor, e, neden başarısız oldu diye bir rapor yazmış.
Evet.
Bu rapora bakıldığında birincisi, birinci husus diyor, sizin az önce belirttiğiniz gibi asıl kadronun tutuklanmış olması. İkinci husus e, mevsim şartları. Yani o, o şartlar diyor çok çok zor. Üçüncü husus bence çok önemli. Türkiye'de, Kürdistan'da herhangi bir isyan, Kürdistan'ın ortası olan Dersim ve Diyarbakır vilayetleri esas alınarak yapılamaz diyor. Bu işi biliyor.
Dış, yani lojistik destek bakımından.
Tabii. Diyor ki sırtını diyor bir hududa yaslayacaksın ki çok rahat bir şekilde iç içeri girip çıkabilesin, e, lojistik bulabilesin. Yani stratejik olarak bundan bahsediyor. Bir de cephanenin ve e, teknik kadronun yetersizliğinden bahsediyor. Hakikaten buna da bakıldığında işte Şeyh Şerifler falan cephe komutanı olmuyor, oluyorlar. Şeyh Şerifler e, bunlar şeyh. Yani bunlar böyle ya işinde Şeyh Said'le birlikte hareket. Yani biz böyle Şeyh Said isyanı diyoruz. Ee, bir Lice Genç üçgenindeki aşiretler, yani oradaki köyler falan katılıyor. Ama Şeyh Said'in hep birlikte dolaştığı ve Şeyh Ali Rıza birlikte hareket eden iki grup var. Birisi Cibran aşiretinden bazı işte eski Hamdi alayları efradıdır. Diğeri de Hasanan aşireti efradıdır. Bu da Tilo Bey'dir, Çavreş'tir, Şemseddin'dir, işte Halit Bey Hasan'ın falan. Bunlar biraz Hamidiye'den falan geliyorlar. Bunlar biraz şeyi biliyorlar, bu savaş tekniğini biliyorlar ama ellerdeki silahlar e, ve cephane sınırlıdır. Çok çok sınırlıdır. E, tabii bunlar yani şey olduktan sonra bakın bu çok önemli. Yani nereye geçecekler? İran'a. İran'a geçmeye çalışıyorlar. Hakeza Şeyh Said İran'a geçmeye çalışırken Murat Nehri e, üzerindeki o köprüde e, Binbaşı Kasım'ın e, tırnak içinde ihanetiyle e, tutuklanıyor. Yani şey e, esir ediliyor ve askerlere teslim ediliyor. Geçenler, e, İran'a geçenler, o çok büyük bir trajedidir. E, İranlılar tarafından Devehanı diye bir yer var. Kızılkilise yakınlarında hepsini Devehanı'nda işte yemek üzerinde, yani bir karakoldur bu aynı zamanda. İran'da bir
İran içinde, yani Doğu Kürdistan içinde.
Tabii tabii Doğu Kürdistan şeyinde bunlar İran'a geçtikleri zaman iltica edecekler. İltica sırasında silahlarını çatmışlar, yemek yiyorlar. O ara yaylım ateşine tutulup Ee, orada Şeyh Said'in bir kardeşi de dahil, işte Kerem-i Kolağası falan e, bir sürü şey orada şehit düşüyor. Ve sonraki süreçte bunların Simko'ya e, sığınması söz konusu. Şu husus çok önemli. Simko ile Amerhan, yani amcasının oğlu, bunlar aşiret içinde bir çatışmaları var. Bir tarafı İran destekliyor. Amerhan'ı İran destekliyor. Simko'yu da Türkler destekliyor. Bunlar karşılıklı olarak çatışıyorlar.
Peki o dönemde yani sizin, sizin araştırmanıza yani Şeyh Said liderliğindeki hareketin e, Kürdistan diğer parçalarıyla bir ilişkilenme durumu söz konusu mu?
Tabii ben oraya, oraya geleceğim.
Evet.
Ee, orada e, Amerhan bu muhacir dedi. Yani Şeyh Said'in muhacirleri, işte bunlar Cibranlardır, Hasananlardır. Bir muhacirlere karşı bir sürek avı başlatıyorlar. Nerede bulsalar, Şikak aşiretinin o koluyla İran güçleri nerede bir Şeyh Said'le birlikte hareket etmiş, yani bu göçmen artık bunlar, muhacir yani mülteci, öldürüyorlar.
Evet.
Direkt infaz ediyorlar. Mahkeme falan da vermiyorlar. Şey meselesi önemli. Burada Taşnaklarla bir e, dirsek teması var. E, birkaç yere mektuplar gönderilmiş. Ben Şeyh Ali Rıza Efendi'nin e, hem Cenevre'ye hem de farklı devletlere göndermiş olduğu mektuplar.
Bu İngilizler bu işin arkasındadır falan çok konuşuldu. Türk medyası bunu çok köpürttü. Nedir bunun şeyi?
İngilizler, yani İhsan Nuri anlatıyor, Azad'ın kadrosu olarak Irak'a geçtiklerinde İngilizler tarafından günlerce işkence görüyorlar. Korkunç bir baskı. İngilizler zerre-i miskal, hakikaten zerre-i miskal Şeyh Said hareketini ve yani bin dokuz yüz yirmi beşi desteklememiş bir devlettir. Tam bilakis karşısında durmuş. Burada bir Şeyh Ali Rıza Efendi'nin şeyleri var. Böyle diplomatik girişimleri var. İşte Cenevre'ye gönderiyor. O zaman Birleşmiş Milletler Merkezi New York değil, Cenevre'dir.
Evet.
İngiliz, şeye, Fransız Dışişleri Bakanlığı falan mektuplar gönderiyor ve çok ilginçtir. Şeyh Ali Rıza Efendi'nin oradaki şeyi de şudur. Kürdistan hükümetinin reisi Şeyh Said'in oğlu. Kürdistan hükümeti, tabii tabii mektup öyle imzalanıyor.
Mektup böyle mi imzalanıyor?
İşbirliği yapmış kesimleri. Serhad'ın birçok aşireti. Mesela Celaliler.
Ben bütün Van ihanet etti diyebilirim.
Yani o, o tür, o tür kavramlar kullanmayalım.
Ee, şimdi, şimdi bakın sebebi şu.
Hayır. Evet.
Mustafa Kemal önceden ayaklanmaların gelişeceğini gördüğü için ilişkiler geliştirmiştir.
Evet.
Mesela Hacı Musa Bey söyledi. Onun gibi birçok kişiyle, etkili kişiyle ilişki geliştirmiştir, bağlamıştır, organize olmuştur. Erzurum'a, bakın Mustafa Kemal İstanbul'a uzun süre gitmemiştir İttihatçıların korkusundan. Ama büyük bir özgüvenle Erzurum'a gelmiş. on gün düşmanın diye gördüğü, her an kendisine karşı ayaklanacak ya da ayaklandığını bildiği kişinin evinde altı gün kalmış.
Evet. Şimdi evet, Sedat'ın sözünü kestik.
Kim güvendiği şeyler var. Onu görmek lazım.
Buyur Sedat, devam et sen.
Ben, ben bitireyim mi?
Evet, bitir bitir bitir. Evet.
Ben şimdi Van'dan az önce bahsederken Van'da hakikaten düzelteyim ben. Van'da yani e, Şeyh Said e, direnişine, yani bin dokuz yüz yirmi beşe bakıldığında Van'da hakikaten şey yok. Hiçbir katılım yok, hiçbir destek yok. Hatta Zilan bölgesinde bazı aşiretler Şeyh Said'in güçleri İran'a geçtiği zaman bile zorluk çıkarırlar. Yani çok böyle büyük zorluklardır ama zorluk. Heyderiler falan zorluk çıkarır.
Yani Celaliler de vuruyor, Şeyh Ali Rıza anlatıyor. Biz diyor önümüze kurşun sıktılar, biz diyor Erciş tarafından geçemedik.
Evet, Celal.
Ben şu alttan geçmek zorunda kaldık.
Doğru. Ee, yani burada tabii ben şeyden bahsediyordum, e, hadiseden bahsediyordum. Bu Halep meselesi mühim yani. Ee, Halep'te, Halep'e de gidiyor, Halep'te de görüşüyor. Yani sonraki yazışmalarda, Hoybun'un yazışmalarından falan anlıyoruz ki hakikaten orada bir e, Memduh Selim'le görüşmüşler. O zaman için Memduh Selim'le Halil Bedirhan onlar etkilidir. Yani Celadet ile Kamuran çok etkili değiller bin dokuz yüz yirmi beşte böyle ve Ermenilerle görüşülmüş, Taşnaklarla görüşülmüş. Hakeza Şeyh Ali Rıza Efendi e, o dönem için Sovyetlerle bir görüşmeleri var. Taşnaklar da buna karşı çıkar. Diyor ki yani bu Sovyetlerle siz görüşüyorsunuz. Bunlar diyor ekabire ve dini yuna yani e, yani işte bu din, e, işte kısacası şeyhlere ve ağalara karşı bu sistem diyor. E, Şeyh Ali Rıza da diyor ki ya mühim değil diyor. Yani diyor şey yapsınlar, bize destek versinler, biz diyor ülkemizi özgürleştirelim diyor. Ondan sonra diyor icabına bakarız. Zaten diyor biz Fransızlarla ve İngilizlerle hem hudut olacağımız için, yani çünkü Fransa Suriye demek, İngilizler işte Irak demek. Yani bu Bakur Kürdistan'dan bahsediyor. Aldıktan sonra diyor biz Sovyet belasından kurtuluruz. Daha sonra diğer bir husus, bu az önce Namık Kemal Dinç de dile getirdiği o husus çok önemli. Yani o bin dokuz yüz yirmi beş hareketinin Türk muhalefetiyle e, birleşme ve birliktelik oluşturma gibi bir şey gerçekten var. bin dokuz yüz yirmi beş Erzurum isyanını özellikle incelemek gerekiyor. bin dokuz yüz yirmi beş Erzurum isyanının yargılamalarına bakıldığında yargılamalarda hakikaten e, hususlardan birisi Şeyh Said'le birlikte hareket etme iradesi.
Evet.
Son bir cümle söyleyeceğim. Bu tesadüf değil. E, bin dokuz yüz yirmi beş yine şey, Ankara İstiklal Mahkemesi yargılamalarından yine öğreniyoruz ki Yusuf Ziya Bey Erzurum'da bu muhalif birinci meclise de ikinci grup yani muhalif olan bir e, milletvekilinin, Erzurum milletvekilinin kardeşinin evinde yakalanıyor.
Evet, Sedat çok kısaca, yani e, zaman daralıyor. Yani tabii idam ediliyorlar yani Şeyh Said ve arkadaşlar, ama ondan önce de işte Bitlis'teki idamlar var. Aslında belki de e, az önce Namık'ın dediği yani aşiretler neyi bekliyorlardı? on dört Nisan'daki idam sehpaları belki de o aşiretlerin tavrının değişmesinde önemli bir etmen de olmuştur. Yani devletin devletin terörünün ve gücünün, şiddetinin gösterilmesi bakımından. E, ama idama gidenler, yani benim okuduğum, gördüğüm, ele geçen belgeler, yazışmalar, mahkeme tutanaklarında ve anlatımlarda bir e, hepsi bir direnişle idama gidiyor. Yani son sözleri gerçekten de e, şu anda bile insan tüylerini diken diken edecek şekilde. Bu neden önemli sence? Bu yani idama gidenlerin, direnişe gidenlerin İdam sehpası meydan okuması neden önemli? bin dokuz yüz yirmi beş itibariyle söylüyorum tabii.
Yani e, tabii burada bu Nisan'da e, Halit Beylerin falan, Halit Beyler kurşuna diziliyor. Halit Bey'le e, şey kurşuna diziliyor.
Evet yani, yani evet.
Şeyi sivil olanları asıyorlar. Devlet böyle bir ayrım da yapıyor. Çünkü onlar askeri kanunu uyguluyorlar. Vatana ihanet.
Üç kişi değil mi?
Tabii tabii üç, dört, dört kişiler.
Yusuf Ziya, dört kişi kayınbiraderi Yusuf Ziya'nın, Cibranlı Halit Bey ve Ali Rıza Bey.
Bir de kayınbiraderi, bir de Ali Rıza.
Evet tamam. Peki.
Şimdi burada e, o asker olanları kurşuna diziyorlar. Siz vatana ihanet kanunu, hıyanet-i vataniye kanunu gereği asker olanları kurşuna diziyorlar. Şeyde asıyorlar, e, sivilleri de asıyorlar. Orada biliyorsunuz Gök Meydan'da orada defnediyorlar. E, şu devlet Şeyh Said direnişinde, bin dokuz yüz yirmi beş direnişinde e, bu astıktan sonra, sonraki süreçte de özellikle de, Dersim'de de biz bunu görüyoruz. Astıktan sonra bunlar dar ağacıyla birlikte dar ağacın kendisi çok bir, bir simgedir, direniş simgesine dönüşüyor yani. Kürtler nezdinde de bu böyledir. Çünkü sen bir fikri, yani fikir sahibini dar ağacında idam ettiğinde bu otomatikman bir şeye dönüşüyor. Mesela bunu Fransızlar bin dokuz yüz on dörtte, Ferhat az önce bin dokuz yüz on dört bir isyandan bahsetti. bin dokuz yüz on dört isyanında Şeyh Şabedin, Seyyid Ali ve Mele Selim asıldıkları zaman Bitlis'in Fransız viskonsolu, yani konsol, konsolos yardımcısı, bu Türkler diyor ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bu dar ağacında diyor astıkları sıradan insanlar değil diyor, bunlar simgeleşecekler, çok başına artacaklar. Kolektif hafızaya dönüşecekler bunlar diyor. Şimdi kolektif hafızaya dönüşüyor. Ee, devlet daha sonraki sürece baktığımızda dikkat edin, sağ sol sürecinde e, Türk solundan bir sürü kişiyi idam etti. Ama Kürt hareketinde kimse idam etmedi. Bu çok ilginç bir...
Yani o on iki Mart ve seksen darbesinde kimseye etmediler.
Öldürdü. İşkenceyle öldürdü tabii. Evet, evet.
Evet doğru.
İşkenceyle öldürdüler. İşte ne bileyim farklı yöntemlerle öldürdüler ama dar ağacına çıkarmadılar Kürtleri. Çünkü Şeyh Said ve şeyden sonra devlet bunu bir politikaya dönüştürdü. Yani bu biz yaptık. Biz şimdi bu bunu Şeyh Said, Seyit Rıza hakikaten de artık direniş simgelerine dönüştü. Biz yeni direniş simgelerine şey yapmadan, e, izin vermeden e, bu kolektif bilinç, hafızaya da bir bu, bu tarz bir e, asimilasyoncu bir müdahaleyle e, bulunuyorlar.
Evet.
Tabii burada e, şeyin bu bin dokuz yüz yirmi beşteki Diyarbakır e, zindanında Osman Sabri de var. Önemli bir Evet evet Osman Sabri de Rabbi Osman, o çok önemli bir e, figür ve şey diyor yani çok rahattılar.
Şair Osman Sabri.
Yani hem e, Şeyh Said hem de işte diğer arkadaşları çok rahattılar diyor. Yani bu idam yüzlerine okunduğu zaman bir pişmanlık belirtisi göstermediler.
Bir de biliyorsunuz orada aynı zamanda da şeyi de almışlar, Cemile Çeto'yu da almışlar. Cemile Çeto aslında harekete alakası yok. Ve Cemile de ilan vermişler. Ama Cemile aslında harekete karşı durduğu halde orada da onu yargılayıp şey yapmışlar.
Evet.
Ve orada bir şeyhin Cemile şunu söylediğini e, iddia ederler ki, şeyh dedi ki ona, ya kendine ağla. Benim üzerimde ağlama yani. Ben ben ağlamıyorum. Ben yaptım yapacağımı ve şeyinde şey yaparım. Meselesi e, bu şeydir. Yani bu hakikaten onların son sözleri, evet, insana hakikaten de şey yapıyor. Bundan eminler. Yani bunu bin dokuz yüz otuzda, yani Şeyh Saidler de bunun farkındaydı. bin dokuz yüz otuzda İhsan Nuri kendi anılarında şunu söylüyor. Diyor ki yani ben o yıllar sonra diyor o Milliyet Gazetesi'nin o manşetini gördüm. Muhayyel Kürdistan burada metfundur. Yani hayali Kürdistan burada gömülüdür. Ben gülüm, gülümsedim sadece, dedim ki yani biz akan bir nehrin önünü açtık. Bu, bu su bu su bir yeri yani şeyi bulacak, tohumu bulacak diyor yani o açıdan.
Ar- arkası gelecektir. Sedat, sen ne diyorsun? Yani direnişin bugün, yani bu yüzyıl içerisinde yarattığı e, değerler, ilham kaynağı olma meselesine.
Yani kuşkusuz bu bin dokuz yüz yirmi beş ve Şeyh Said figürü Kürtleri çok derinden etkiledi. Yani Kürt, Kürt tarihinin kendisinde akışını da yeniledi ki ondan sonraki çoğu yayınlara baktığımızda Xoybûn'un kendisinde mesela Xoybûn'un e, broşürlerinde bile işte ulu halkımızın ulu şehidi Şeyh Said ve arkadaşları diye bahsedilir. Halit Bey'den ulusumuzun menceği, yani ulusumuzun kurtarıcısı diye e, bahsedilir. Bunlara böyle bir e, şey yüklenir. Çünkü ondan öncesine bakıldığında e, Koçgiri'yi biliyoruz. Yani Koçgiri'nin e, direnişinin e, az çok e, e, şeyini biliyoruz. Yani mahiyetini biliyoruz. Koçgiri ciddi manada ulusal bir direniştir. Oradaki figür e, Alişer'dir. E, ama bir bin dokuz yüz yirmi beş hareketi kadar etkili olamadı. bin dokuz yüz yirmi beş hareketi aslında Kürdistan'da bir başkaldırının muazzam bir mümküniyetinin olduğunu gösterdi. İkincisi ise devleti de sarsabileceğini. Bu devlette ciddi bir şey yarattı. Bir, bir travma yarattı. Bu travmadan da kaynaklı yani bir Şeyh Said'i farklı bir şekilde anlatma. İşte bu irticai kimlik falan filan bu, bu tarz bir yönelim. Diğer bir husus da biz bu hafızayı nasıl iyiliş ederiz? Hala da bunun e, mücadelesini veriyorlar. Yani Şeyh Said'in işte efendime söyleyeyim Kürdistan'la Kürtlük'te alakası yoktu.
Ama bize de ama Kürt, Kürt yani yüzyıl içerisinde Kürtlük içinde önemli bir ilham kaynağı olmadı mı yani bu, yani direniş, ayaklanma, idam sehpaları, insanlar oradaki tutumu, söylenenler, halkın anlatımları, yani bu hani açılan yerden bir başka bir şey çıkmadı mı?
Kesinlikle. İşte tam da şeye döneceğim. bin dokuz yüz on dörtte, yani bu bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz yirmi beş için de geçerli. O Fransız Viskonsolosun söylediği İttihatçılar yani diyor, devlet diyor başına çok büyük bir bela açtı.
Yani Kürtler bunu unutmaz diyor. Ve gerçekten de bugün de bunun şahididir, unutmadık.
Evet.